Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Aslan, bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla beraberindeki heyetle birlikte huzurevini ziyaret etti. Vali Aslan ziyarette yaptığı konuşmada hayat tecrübelerinizle rehber, dualarınızla güç kaynağımızsınız diyerek yaş almış bireylere olan saygı ve sevgisini dile getirdi. Etkinlik kapsamında huzurevi sakinlerinin el emeğiyle hazırladığı sergi büyük beğeni toplarken bir mektup bir gülümse etkinliğiyle nesiller arası sevgi köprüsü kuruldu. Gün pasta kesimi ve müzik dinletisiyle keyifli anlara sahne oldu. Duygu dolu sohbetlerin yaşandığı bu anlamlı ziyarette Vali Aslan ve eşi Pınar Aslan, huzurevi sakinlerinin Dünya Yaşlılar Günü'nü kutlayarak sağlık ve huzur dileklerinde bulundu.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Böyle sizleri gördük daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. İyisiniz.
Saygılar, hürmetler sunarım. Nasılsın Sayın Valim?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Buralara gelip biliyorsunuz babamı tanıyorsunuz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Minnettar şükran borcumuz var.
Rica ederim.
Ben de sevgiyle, saygıyla.
Büyüklerimiz başımızın tacı.
Aynı sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Bu da yine bizim yapımız. Bunlardan yine aynı. Bunlar.
Ablalarımızın hepsi hünerli. Hacı abi nasılsın?
Sağ ol valim benim. Çok iyiyim, çok iyiyim.
Nasrettin hocamız.
Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sen, seni seviyorum.
Biz de sizleri seviyoruz. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Cümleler sizin yüreğinizden döküldüğünü tahmin ediyorum. Böyle büyüklerimizin yüreğine dokundu. Bak hepsi duygusal gözlerle bakıyor. Canım benim ya. Senin yüzün hep böyle gülsün. Keyfin neşen yerinde.
Bütün yaşlarımıza uzun ömürler diliyoruz.
Amin inşallah diyeyim.
Bu imkanı sunan bizim Vali Bey ve mahiyetindekilere de çok çok teşekkürler.
Eyvallah.
İnşallah.
Sağlıkla, sıhhatle.
Sağlığına çok teşekkürler.
Yani bir Ekim'in sembolik bir yönü olsa da bir araya gelmemize vesile olan bir tarih olarak bakıyoruz. Çünkü üç yüz altmış beş gün sizler bizim başımızın tacısınız. Acınız acımızdır, sevinciniz sevincimizdir. Rabbim hiçbirinizin yokluğunu göstermesin. Hepinize sağlık, sıhhat versin. İnşallah hep böyle neşeli vesilelerle bayramlarda, seyranlarda, özel günlerde bir araya gelelim. Sohbet edelim. Allah'a emanet olun.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Hepinize sevgiler, saygılar.